Evet. Keremciğim, son set, son set olabilir bu. Üçüncü set. Maçın son seti.
İki tane daha gol atarsak bitiyor.
Aynen öyle. İki, ha, hatta bir. Şu an yirmi dört on yedi Kuzey.
Baba ben camın içinde bak.
Kuzeyboru yirmi dört on yedi önde. Eğer bu sayıyı Kuzeyboru alırsa seti de almış olacak, maçı da almış olacak. Maç üç sıfır bitmiş olacak. Bakalım Kuzeyboru bu sayıyı alabilecek mi?
Yani bir daha hiç, yani bir daha hiç oynanmayacak mı?
Maçı Evet, evet, evet. Bugün bitmiş olacak maç. Maalesef sayı rakibin, rakibin sayısı oldu. yirmi dört on sekiz oldu şimdi skor.
Ne on yedi?
on sekiz yazarlar ya da yazdılar mı? Bak on sekiz oldu. Şimdi bu kez rakip servisi kullanıyor. Rakip servisi kullanıyor. Evet. Sayı kimde? Sayı, sayı, sayı bizde ve maç, maç bitmiş oldu. Maç yirmi. Dediğim gibi maç bitti.
Artık bir daha hiç oynanmayacak.
Bugünlük bitti maç. Eğer
Bir daha, bir daha hiç oynanmayacak.
oynanacak ama bugün bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söyle. Söyle.